Merhaba, seri olarak yayları anlatmaya karar verdim. Sadece ünite ünite. XRP, bununla ilgili yaptığımız çalışmayı bir dakikalık olarak açtım. Bir dakikalıkta çizdiğimiz yayların nasıl tepki verdiklerini görmeniz için. Bunları bir dakikalıktaki şekle göre çekilmiş. Gördüğünüz gibi yaylar destek, direnç olarak nasıl çalışmış. Burada da aynı şekilde. 45 dakikadan bakalım. 45 dakikada bu şekilde. Daha henüz çıkış trendine girmiş sayılmaz. Yani şu yeşilde tutunup böyle tutunduktan sonra ancak buraları düşünebiliriz. Kırmızıya daha iniş trendi hala bu ivmesi devam ediyor. Sarıya dokunma ihtimali de var. Kırmızıya dokunma ihtimali daha çok var. Zaten bir iğne attı. Tamam, buraya kadar inmese de bile bu kırmızıya dokunması gerekebilir. Yani bir küçük küçük kötü haber daha olabilir belki. Sadece XRP.